Ve Galatasaray'ın transferdeki rotasında da ilk rota biliyorsun Icardi. O detaylarına da bahsedelim. Mauro Icardi için Paris Saint-Germain kulübü şu anda on milyon euro istiyor. on milyon euronun da e, Galatasaray tarafından verilmesi zaten an meselesi. Galatasaray tarafı bu parayı verme taraftarı. E, buna ek olarak Icardi maaş konusunda eğer ki yani tırnak içerisinde çok böyle uçmazsa, öyle ifade edebiliriz, bu iş bitecek gibi gözüküyor. Ki Icardi'nin açıklamalarına da baktığımız zaman Wanda Nara Arjantin tarafına mesaj göndererek, bunu Arjantin medyası yazdı, Icardi Avrupa'da kalmak istiyor mesajını verdi artık. Yani bir kere Güney Amerika tarafı saf dışı kaldı. Paris'te kalma ihtimali yok.
Evet.
Onu net bir şekilde söyleyebiliriz. Şu anda oyuncuyla mutlaka ilgilenen kulüpler var ama Galatasaray'ın Avrupa aşamasında olması e, ve Icardi'nin de çok mutlu olması, on milyon euroyu Galatasaray verecek. Icardi konusunda da maaşlar çok uçuk kaçık bir noktaya gelirse de muhtemelen Erden Timur üstünden belki de bir sponsorlukla bu konu biraz aşılacak. Ama şunu unutmayalım, bu sezon attığı gollerle şampiyonluğu getiren Icardi Galatasaray'a çok ciddi paralar da kazandırdı. Yani bu paralar, bir de ölçümlenemeyen paralar var Murat. Şimdi adam yirmi gol atıyor örneğin.
Kesinlikle.
yirmi golden dolaylı doğrudan evet puanlar alıyorsun, işte şampiyon oluyorsun vesaire ama şimdi Icardi'nin yerine düşün ki on golü bulamamış, çift tane rakamlarda gol atamamış bir son adam olsaydı. Sence Galatasaray'ın şampiyonluk şansı var mıydı? Ensesinde bu kadar Fenerbahçe varken.
Yok yani hiç yok. Evet.
Yoktu. Şimdi Icardi'nin attığı skorlar, elbette bütün oyuncular önemli ama son adamdan bahsediyoruz diye Icardi örneği veriyorum. Icardi'nin attığı gollerle Galatasaray primleri aldı. Şampiyonlar Ligi playofflarına kaldı. Ek olarak yayın gelirlerine aldığı para yükseldi. E, bakıyorsun şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi bir şekilde gruplara kalırsan on beş milyon euro ayak bastı. on beş milyon euro da e, prim, pardon yayın geliri ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ikinci turdaki rakipleri aşılamayacak duvarlar değil. İşte Zalgiris, Kaunaslar, Şerif Tiraspol'lar vesaire.
Evet.
Ama ondan sonrasında yani şu an bu turu Galatasaray Icardi olmadan, olmadan da geçebilecek durumda. Eğer ki rakibi çok net bir şekilde ciddiye alırsa. Ama sonrasında artık rakipler ciddileşecek. Ve orada Icardi gibi böyle iğne deliğinden topu atabilen oyunculara ihtiyaç duyacak Galatasaray. Bu yüzden de e, Galatasaray'ın hedefi büyük ve Galatasaray şampiyonlar gruplarına kalmak istediği için ve son adam pozisyonunda şöyle bir tablo var. Icardi olmadı, tamam hani Icardi olmadı bu var diyerek o adamın takıma uyum sağlayıp sağlayamayacağı riskine girmek istemiyor Galatasaray.
Bu yüzden gerekiyorsa biraz bütçeyi de yukarıya çıkartıp Icardi transferini bitirecek. Hatta bu bitme olasılığı çok yüksek olduğunu söyleyelim. Çünkü P S G'nin istediği rakamlar on milyon euro civarında, Galatasaray'da bu rakama, rakama artık çıkacak. Muhtemeldir ki, e, şampiyonluk işte Fenerbahçe maçında kutlaması yapılır. Önümüzdeki hafta içinde de Icardi ile alakalı artık son aşama ile ilgili duyuru gerçekleşir gibi gözüküyor Murat.
Ee, şunu da hemen ekleyelim. Yani sadece Icardi değil aslında Galatasaray'da birçok farklı mevkiye, birçok farklı transfer yapılacak ve onun, ya onunla alakalı da daha detaylı konuşabilmemiz için bu şu derbinin biraz, e, geçmesi gerekiyor. Derbiden sonra özellikle yaptığımız yayınlarda da transferle alakalı çok daha ciddi, e, şeyler söyleyebiliriz. Böyle biraz yorumlara da geçmek istiyorum. Mesela Cem Bey'in şöyle güzel bir yorumu var. E, Kayserililerin dediği gibi sıcağı sıcağına hemen almak lazım. Çünkü iş uzarsa yarın bir gün farklı takımlarda Paris Saint-Germain'in kapısını çalabilir demiş. Bu da tabii ki haklı bir yorum.
Yani çok doğru bir yorum. O yüzden Galatasaray zaten biraz da işi hızlı tutmasının sebebi bu. E, oyuncu her ne kadar bugün kalmak istiyorum dese de, e, yarın başka bir kulüp çıkar, sizin verdiğiniz paranın üç katını önerir.
Evet.
Var mı bu kulüpler? Var. Az önce izleyenimizin yazdığı gibi Arap Yarımadası'ndan bir tane kulüp çıkar, Icardi'ye ben sana yirmi beş milyon euro veriyorum der. Alır. yirmi veriyorum der, alır. Wanda Nara'ya sen örneğin iki milyon euro komisyon veriyorsundur. Adam Wanda Nara'ya on milyon euro komisyon veriyorum.
Evet.
Wanda Nara isteyince Icardi'yi tutamazsın. Tutamazsın. Var mı aramızda Icardi Wanda Nara'ya rağmen kalır diye bilen bir izleyenimiz? Tutamazsın. O yüzden hızlı hızlı bu işi bitirmek istiyor Galatasaray ki araya başka kulüpler girmesin diye. Bu arada Icardi isteyen kulüpler arasında Fenerbahçe de varmış vakti zamanında sezon başında. Onu biliyordun değil mi? Duymuş muydun?
Evet abi, ya sezon başı da hatta, e, sanırım veto ediliyor Icardi Fenerbahçe tarafından. Bu şekilde olduğu da söyleniyor.
Hı hı.
Bayram Duman'ın şöyle bir yorumu var. Icardi Bayern Münih'te kandırmayın. İkide bir Icardi diyerek demiş. İzleyicimiz Icardi'nin Bayern Münih forması giyeceğini düşünüyor önümüzdeki sezon. Bayern Münih'te böyle ismi geçen takımlardan biriydi Icardi ile alakalı.
Hı hı. Yani bu, şöyle Bayern Münih seviyesi, yani şöyle farklı bir seviye demek istemiyorum ama Bayern Münih'in hedeflediği oyuncu profili biraz daha Icardi'den farklı olabilir sevgili izleyenler.
Evet.
Yani, e, arzuladıkları oyuncu profili Icardi'den birkaç kalem daha yukarıda olabilir. Ha, bu bütçeleri de çıkarlar. Yani Icardi kötü olduğu için değil ama adamların, e, adamlar Bundesliga şampiyonluğundan ziyade Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu hedefledikleri için, her ne kadar bu sene Bundesliga'da zorlu geçse de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hedefledikleri için biraz transferi ona göre yapıyorlar.
Evet. Evet.
Galatasaray neye göre yapıyor transferini? Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkalım.
Çıkalım. Hadi bir tur daha çıksak güzeldir. Hadi diyelim Şampiyonlar gruplarından elendik. UEFA Avrupa Ligi'ne gidelim. Oradan da bir yarı final falan. Yani Galatasaray'ın arzuladığı bu. Herkesin gönlünden geçen tabii ki UEFA Kupası'nın kazanılması. Ama e, şu anki tabloda Galatasaray'ın arzuladığı Icardi ile bir Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkma tablosu. Bu da çok e, kura şansı da Galatasaray'ın elinde olursa imkansız değil.
Yani muhtemelen zaten Icardi projesi de diğer transferleri etkileyecektir. Çünkü hani diğer oyuncular da transfer edilmesi düşünülen oyuncular da baktıklarında yani bu kadroda işte Icardi var, Mertens var, Zaniolo var gibi isimleri, yani bu isimleri gördüklerinde onların da ikna edilmesi daha kolay olacaktır ki geçen sezon başında, ya sezon başında Erden Timur şöyle bir şey söylemişti.
Hı hı.
Hani işte bir önce, bir önceki sezonu on üçüncü sırada tamamladığımız için bazı görüşmelerde zorlanıyoruz.
Hı hı.
Yani neden bu kadar işte başarısız oldu bu takım diye soruluyor demişti ki bu sezona baktığımızda öyle bir durumda yok. Şampiyon apoletiyle gidiyorsunuz.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi var. İşte kadronuzda Icardi var, Zaniolo var, Mertens var, birçok yıldız var. E, bu da tabii transferde elinizi kolaylaştırıyor diyebiliriz. O da yani gerçekten taraftarı da heyecanlandıran bir durum. Şimdi Ulaş Bey'in şöyle bir yorum var. Taner abi haftalarca doğru tespitler yaptı. Tek yanlış tespit şampiyonluk Fener maçına kalır demişti. Kalmadı diye eklemiş.
Şöyle, bu bir tespitten ziyade e, bir yayıncı olarak güzel olabileceğini söylediğim bir durumdu.
Evet.
E, bir futbol sever olarak aynı zamanda şampiyonluğun son maça kaldı ama tabii ki Galatasaray'ın ikili averaj üstünlüğü de elinde olunca tabii muhtemeldir Galatasaray Fenerbahçe maçına da kalsa bu kupayı kazanacaktı. Ama herhalde hepimiz, yani en Galatasaraylıyım diyen bile e, Galatasaray Fenerbahçe maçında bir şampiyonluk tablosunu izlemek e, isterdi diye düşünüyorum. Benimki böyle bir temenniydi aslında.
Evet, şimdi Murat Bey güzel bir konuya değinmiş. Bu konuyla alakalı birkaç cümle de eklemek istiyorum. E, maalesef Galatasaray yönetimi başarıları paraya çeviremiyor. Formayı geçtim. G S Store internet şubesinde bayrak bile yok. on gün sonra kimse bir şey almaz demiş. E, doğru bir isyan.
Vallahi katılıyorum.
Evet.
Çok çok katılıyorum. Yani Murat Bey'in söylemine katılıyorum. Eğer ki siz üretmezseniz bu sefer ne olacak? Ee, korsana gidecek.
Evet.
Korsana gidecekler yani. Taraftar ne yapacak? Girecek X bir e, alışveriş sitesine, oradan korsan forma alacak. Korsan bayrak alacak. Yani burada lisanslı ürün bulamayınca doğal olarak almak istiyor, alacak. Galatasaray'ın bu organizasyonu Ankaragücü maçının finaline yetiştirmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Bu konuda evet bir gecikme var. altmış bin tane yeni forma hazırlanıyor. Fenerbahçe maçı sırasında o altmış bin forma hazır olacak. altmış bin formadan Galatasaray ciddi bir gelir bekliyor. Aynı zamanda muhtemeldir ki o formaların dışında diğer ürünler de olacak. Ama Bu gerçek bu. Yani bunu Galatasaray'ın hazırlaması gerekirdi. Yani Galatasaray'ın şampiyon olma olasılığı çok yüksek. E, yani bir zahmet yetiştirin bunları da.
Evet. Yani forma konusunda belki hani kulübün de yapabileceği şeyler tabii kısıtlı. Çünkü bir sponsor firma var vesaire ama diğer ürünler konusunda işte bayrak demiş izleyicimiz. Bayrak gibi, farklı şampiyonluk ürünleri gibi şeyler daha hızlı olabilirdi.
Murat, üretirsin.
Evet.
Bak Metin Oktay forması yaparsın, ürün yaparsın, Icardi ile ilgili şeyler yaparsın. Hatta Icardi ile ilgili yaptığın şeyden satış gelirinden Icardi'ye bile pay verirsin. Anladın mı? Icardi'yi tutmak istiyorsun yani bazı anlaşmalar.
Evet.
Bir ton şey yapabilirsin. O yüzden e, haklı Murat Bey. Çok haklı.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Şunu da son olarak ekleyeyim bu konuda. Yani bu yönetim, e, bu konuda da bazı yenilikler yapmaya çalışıyor, gelişmeye çalışıyor. Yani önceki dönemlerde durum gerçekten çok daha kötüydü. Muhtemelen önümüzdeki aylarda da daha çok, daha fazla gelişme olacaktır. Bu yönetimde gerçekten bu konuda etkili bir ekibi var. Bunu da söylemiş olalım. Serkan Evet.
Ümit Özat'a ne diyorsun Murat? Çok pardon. Ümit Özat'a ne diyorsun?
Ya Ümit Özat böyle bir şey söylemişti. Sözünü tuttu ve saçını da boyattı. Yani zaten ona da yakışan buydu yani. Doğrusunu yaptı söylediği şeyi.
Evet. Bir iddia daha gelmiş bu arada.
Onu görmedim.
Fenerbahçe'nin Galatasaray maçını kazanacağı üstüne bir iddia var.